Herkese merhaba. Bu videoda Dijital Vergi Dairesi üzerinde vergi levhası sorgulamayı nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve aramaya Dijital Vergi Dairesi yazıyoruz. İlk sıradaki arama sonucuna tıklıyoruz. Açılan sayfada sağ üst tarafta bulunan kullanıcı girişi butonuna tıklıyoruz. Daha sonra E-Devlet ile ya da giriş bilgilerimizi kullanarak Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta sorgulamalar doğrulamalar seçeneğine tıklıyoruz. Açılan menüde e-vergi levhası sorgulama seçeneğini seçiyoruz. Vergi levhasını sorgulamak için gerekli bilgileri giriyoruz ve sorgula butonuna tıklıyoruz. Sorgulama işlemi tamamlandığında alt tarafta sonucu görebilirsiniz. İsterseniz P D F olarak görüntüle butonunu kullanarak sorgulama sonucunu indirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.